Selamun Aleyküm.
Aleyküm selam.
Süreyya'cığım, seninle 40 hadisimizden 39. hadisi ezberleyeceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Önce ben Arapçasını söyleyeyim. Sonra sen Türkçe, Arapçasını tekrar edeceksin. Sonra Türkçesini çalışacağız. Ekberul kebair.
Ekberul kebair.
Ekberul kebair.
Ekberul kebair.
Ekberul kebair.
Ekberul kebair.
El işraku billah.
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 Ve ukukul valideyn.
Ve hukukul valideyn.
Ve ukukul valideyn.
Ve hukukul valideyn.
Ve ukukul valideyn.
Ve hukukul valideyn.
Ve şehadetuz zur.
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 Ekberul kebair el işraku billah ve ukukul valideyn ve şehadetuz zur.
Ekberul kebair el işraku billah ve hukukul valideyn ve şehadetuz zur.
En büyük günahlar Allah'a şirk koşmak, anne babaya karşı gelmek ve yalan yere şahitlik etmektir.
En büyük günahlar yalan, Allah'a şirk koşmak, anne babaya karşı gelmek ve yalan yere şahitlik etmektir.
Tamam kızım, Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Hadi Allah'a emanet. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.